Giresun Atatürk Meydanı. Güneşli bir hafta sonu.
Ben de canım sıkıldım.
İnsanlar baharın gelişiyle beraber kendilerini sokakta bulmuş. Gerçekten güneş olan yer insanı yakıyor. Güzel bir hava var. Tabii bu güneşin marifeti değil tek başına. Bugün hafta sonu olduğu için hem de derbi maçı var. Giresun Fenerbahçe maçı. Bunun da etkisi var tabii, yok değil. İnşallah Giresunspor bu akşam 44 yıl sonra çıktı Süper Lig'de. Fenerbahçe'yi kendi evinde güzel ağırlar, güzel bir skorla beraber yoluna devam eder.
Başka?
Görüşmek üzere yarın. Güneşe karşı çektiğimiz için görüntü biraz toslu gibi çıkıyor. Güneş tam karşımızda. Tüm dostlarımızı bekliyorum. Giresun Atatürk Meydanı'nda. Dayı kürek lahmacunla lahmacun yemiyor.
Geçti o.
Şey.